Son yıllarda çok şey değişti ülkemizde. Türkiye bölgesel bir güçten küresel bir ilgi odağına dönüştü. İstikrarla gelişen ekonomisi dünyaya örnek olacak bir seviyeye ulaştı. Yıllarca belli kentlerde kümelenen refah artık Türkiye geneline yayılmakta. Bütün bu ilerleme kendini her alanda hissettiriyor. Ulaşımdan turizme, sanayiden eğitime kadar. Türkiye'deki gelişme özellikle çevre ülkelerdeki gençler tarafından yakından takip ediliyor. Bunun sonucu ilk olarak eğitimde kendini gösteriyor. Dünyanın dört bir yanından ama öncelikle kardeş ülkelerden pek çok genç eğitim almak için Türkiye'yi tercih ediyor. Üstelik son yıllarda Türkiye'ye gelen öğrencilerin tercihleri yalnız birkaç şehirle sınırlı değil. Anadolu'nun farklı şehirleri yeni açılan üniversiteleriyle cazibe merkezlerine, marka kentlere dönüşüyor. Eskişehir bir üniversite kenti olarak markalaşan şehirlerimizden biri. Osman Gazi Üniversitesi, Eskişehir'e ayrı bir değer katan genç bir eğitim kurumu. Mazisi 40 yıl öncesine dayanan okul, 20 yıl önce üniversite statüsü kazandı. Bugün tıptan turizme, ziraatten metalürjiye kadar Orta Anadolu'nun güçlü üniversiteleri arasında yer alıyor. Oraz Murat ve Rahim, Türkmenistan'dan gelip Osman Gazi Üniversitesi'ni tercih eden iki genç öğrenci. Bölümleri ise insanlık tarihi kadar eski. Madenlere ve onlardan üretilen mamullere odaklı bir bölüm.
A parametresi küçük ölçüde atomlar arasındaki etkileşimi içeren bir parametre. B de hacimdeki doğrulamayı gerektiren bir parametre. Bu tablolardan veriliyor.
Metalürji ve malzeme mühendisliği. Fiziğin, kimyanın, zamanın, sıcaklığın yani mühendislikler arası bir misyon ve stratejinin bilimi.
Oraz Murat ve Rahim bölümlerinin geniş ve zahmetli bir alan olduğunun bilincinde. Amfideki teorik derslerin yanı sıra her testin, laboratuvardaki her deneyin dikkatle takip edilmesi şart. Zira son sınıftaki bu iki genç için hayata atılma zamanı yaklaşıyor. Ama önce hayatın ta kendisini tanıyacakları 3 günlük bir deneyim yaşayacaklar. Bunun için Orta Anadolu Bozkırı'ndan Marmara kıyısındaki Biga'ya gelecekler. Çanakkale'nin bu şirin ilçesi, antik çağlara uzanan tarihiyle eski bir medeniyet merkezi. Balıkkaya Tepesi'nin eteklerinden Karabiga kıyılarına uzanan bu yarımada, Büyük İskender'in Doğu Seferi'nde kilometre taşlarından biriydi. Bu geniş ovada Pers kralı ile yaptığı Granikos Savaşı, insanlık tarihinin gidişatını değiştiren olaylar arasında sayılır. İlçenin Marmara kıyısındaki bu dev tesiste, Türkiye'nin son yıllardaki büyümesinde kilometre taşlarından biri. Çelik sektöründe dünyanın sayılı fabrikaları arasında, Türkiye'nin ise en büyük 10 sanayi kuruluşu içinde.
Çelikhane'ye ilk geldiğimizde bizi Eyüp abiyle Serdar abi karşıladı. Tanışmadan sonra bizi yani çeliğin üretildiği, üretime başladığı yer olan Çelikhane'ye götürdüler. Ve orada gördüğümüz büyük bir ihtişamlı ateş, böyle bir şey görmemiştim ve o bizi çok etkiledi.
Eskişehir'den Biga'ya fabrikaya geldiğimde mühendis abilerimiz bizi karşıladı. Beraber Çelikhane'ye gittik. Çelikhane'deki o ateşli ortamı gördüğümde bizi yani bu dalı bitirdikten sonra nelerin beklediğini gördük.
Tesis, limanı, tersanesi, depoları ve üretim alanlarıyla Türkiye'nin lokomotif fabrikaları arasında yer alıyor. İstanbul'da küçük bir torna atölyesiyle başlayıp bugünlere gelen firma, dünyanın saygın çelik üreticilerinden biri. Çeşitli ülkelerden getirilip apartman yüksekliğindeki yığınlar halinde tutulan hurdalar, dev vinçler ve kamyonlarla fabrikaya taşınıyor. Çelikhanelerde sepet adı verilen büyük kaplara dolduruluyor. Bu hurda dolu sepetler 100-150 tonluk gruplar halinde elektrik ark ocağına taşınmasıyla ateşin, çeliğin ve suyun hikayesi başlıyor.
Rahim ve Oraz Murat, 3 gün boyunca bu sürecin bir parçası olacaklar. Metalürjinin bu en gelişmiş uygulama sahasında öğrendiklerini sınayacaklar. Onlara eşlik edecek olan deneyimli metalürji mühendisi Eyüp Tan, fabrikanın çelikhaneler müdürü.
Metalürji mühendisi cevheri ve hurdayı işleyerek toplumun hizmetine kazandırır. Metallere yön verir, metalin efendisidir.
Çelikhanedeki çalışma ark ocağında başlıyor. Boş ağırlığı 450 ton civarında olan bu dev kazan, elektrik arkının sağladığı yüksek sıcaklıkla birdenbire kaynayan bir volkanı andırıyor. Ağzı kapatıldığı halde içinde eriyen hurda kıvılcımlar saçıyor. Bu aşama çalışanların yakın takibi altında. Görevliler süreç ilerlerken ocaktan cürufun rahat çıkması için çelik borularla ocağa oksijen veriyor ve erimenin sonuna doğru sıcaklık kontrolü yapıyor. Yüksek ateş hurdayı eritirken içerideki sıcaklık da artıyor. Göğe yükselen dumanlar ve yüzlerindeki yanmadan ekip bunu hissetmeye başladı. Rahim ve Oraz Murat, laboratuvar deneylerinde sembolik oranlarla yaptıkları işin devasa makinelerle yapıldığına ilk kez tanık oluyorlar. İşlemler benzer olsa da burada yapılacak küçük bir hatanın sonuçları çok büyük olabilir.
Biz bu işin teorisini gördük, kitabını okuduk ama bu yüksek sıcaklığı hissetmeden metal üretiminin, çelik üretiminin ne olduğunu anlamadığımızı da öğrendim.
Biz aslında var ya, teorik olarak bu terimlerin hepsini öğrenmiştik. Yani üretim şekillerini, nasıl üretildiğini hepsini teorik olarak öğrenmiştik. Ama gelip de burada pratik şekilde görmek, yani tam olarak bizim yani mühendis, metalürji mühendisi olarak ne yapmamız gerektiğini, nasıl bir metalürji üretiminin yapılması gerektiğini yani öğretmiş oldu.
Eritme işlemi tamamlandığında ark ocağının döküm deliği açılıyor ve yüksek sıcaklık altında sıvı çelik yanardağın zirvesinden akan lavlar gibi potaya aktarılıyor. Yüzlerce ton ağırlıktaki dev pota ancak raylar üzerinde taşınabiliyor.
Bu arada Eyüp, ocaktan çıkan çeliğin özelliklerini genç meslektaşlarıyla birlikte inceliyor.
Vuralım şunu yere. Bakın şimdi. Bir mühendisin temel görevi foto ocağında beyaz curup elde etmek. Çeliğin en önemli, aksa foto ocağındaki en önemli işlemi, eğer beyaz curufunuz varsa çeliğiniz iyi demek.
Evet. Yani curup beyaz.
Siz curufa bakacaksınız. Siz curufa adım edeceksiniz. Curuf çeliğe adım edecek. Eğer curufunuz bozuksa çeliğiniz de bozuk. Bunun için bu beyaz curufu elde etmiş olmanız lazım.
3 çelikhanedeki bu işlem 24 saat durmaksızın devam ediyor. Biga entegre tesisleri yıllık 5,5 milyon ton kapasiteye sahip. Çelikhaneler dünyanın en modern çelik üretim tesisleri arasında.
Tabii gençler daha çocuklar ama hevesliler. İstiyorlar. Önce bir tanesi Aras, inşaatçı olmak istediğini söyledi. Fakat günün sonunda ben çelik üretmek istiyorum deyince insanın oturup ağlayası geliyor. Üretmek dünyadaki en zevkli ve en faydalı şeydir. Satabilir insan, satın alabilir, her birimde çalışabilir ama üretmek lazım.
Fabrika küçük bir ilçe boyutlarında. 3 iskelesi ve toplam 3 kilometreye yaklaşan rıhtım yanaşma boyuyla günde 30 bin ton yükleme, 60 bin ton boşaltma kapasiteli Türkiye'nin en büyük özel sektör liman tesisleri bu kompleksin içinde. Ayrıca firma 10 yıldır tersanesinde kendi gemilerini inşa ediyor. Bugüne kadar 7 gemi ve 3 römorkör üretilerek Türk Deniz Ticaret Filosu'na kazandırılmış. Bu gemilerin taşıdığı hurda şimdi çeliğe dönüşme yolculuğunda.
Eyüp Bey'in ve çalışma arkadaşları olan mühendis abilerimiz bize en içtenlikle yaklaştılar. Çok iyi karşıladılar. Sorduğumuz soruya en içtenlikle cevap verdiler.
Yani mühendis abilerimiz yani bizi yani ilk günden beri yani çok bize arkadaşça davrandılar. Yani bu kadar şey beklemiyordum bir mühendisten. Yani bizi yani sanki arkadaşları gibi yani gördüğümüz yani her şeyi sorabildik. Her şeyi de bize içtenlikle canla anlattılar. Yani güzel bir deneyim oldu benim için de.
Raylı sistem üzerinde hareket eden dev pota ocağın altına getiriliyor. Burada vasıfsız olan çeliği vasıflı çeliğe çevirecek olan alaşım elementleri potadaki sıvı çeliğe eklenip elektrik arkı ve pota taban gazlarının yardımıyla karıştırılarak çeliğe nüfuz etmesi sağlanıyor. Metalürji dilindeki adıyla alaşımlandırma yapılıyor. Bu alaşımlandırma sürecinde eklenen elementlerin havayla temas etmemesi önemli bir detay. Pota ocağı üzerindeki platformda görevliler süreci takip ediyor. Sıcaklığın ve alaşımlandırmanın sürekli izlenmesi şart.
Çok hevesliler, çok istekliler. Bu beni iyice umutlandırdı. Gelecek için umutlandırdı. Türkmenistan için umutlandırdı. Türk gençliği için umutlandırdı. Her gençte bu pırıltıyı görmemiz lazım. Hepsinin bunu istemesi lazım. Kendileriyle gurur duydum.
Hurdanın sıvı çeliğe dönüşme yolculuğu tamamlandı. Potada eriyen çelik, yanardağ ağzında patlamayı bekleyen kızgın lavları andırıyor. Vinçle havaya kaldırılan pota, içindeki sıvı çeliğin akıtılacağı sürekli döküm makinesinin koluna konuyor. Burada potanın altındaki döküm deliği açılarak sıvı çeliğin sanki lav havuzu gibi olan tandişe boşalması sağlanıyor. Bundan sonra sıvı çelik aynı anda birkaç çeşmeden birden akıtılarak uzun kare kütükler haline getirileceği sürekli döküm makinesindeki bakır kalıpların içine akıtılıyor. Daha birkaç saat önce yığınlar halindeki hurda, şimdi gökyüzünden düşen ateşten ırmaklara benziyor. Makineler bu işlemleri yaparken işçiler sürece yön veriyor. Onlar üretmenin sadece ekmek parası kazanmaktan daha derin anlamlar taşıdığının farkında. Aynı potada biriken alın terinin Türkiye'nin kalkınması için ne kadar değerli olduğunun bilincinde.
Mühendis abilerin çalışma deneyimlerinden bize anlattıkları, iş hayatından anlattıkları çok önemli bilgiler edindik.
Her mühendis adayı buraya, yani böyle bir fabrikaya gezmesi yani gerekiyor. Çünkü yani burada yani ben Türkmenistanlı biri olarak yani çoğu teknik kelimeler bilmiyordum mesela. Burada gelip yani o üretim anında bir pratik kendi görmek bana çok yarar dokundu.
Bütün bu işlemleri devasa makineler yapar görünse de insan faktörü belirleyici rol oynuyor. Bu kadar geniş bir sahada ve işlemleri bu kadar büyük bir çalışmada metalürji mühendisleri en küçük detayları bile gözden kaçırmamalı. İşte bu yüzden fabrikadaki standartlar dünya ölçeğinde. %100 radyasyon testinin yanı sıra potadan alınan numunelerin titizlikle incelenmesi gerekiyor. Bu da metalürji mühendislerine büyük bir sorumluluk getiriyor.
Üretken olmak için mücadele edecekler. Vatanına, milletine faydalı olmak için mücadele edecekler. Türkmenistan'ı kalkındırmak için mücadele edecekler. Her zaman çalışacaklar, yılmayacaklar. Bir sorun çıktığı zaman kafalarını öne eğip gitmeyecekler. Nasıl çözerizin peşine koşacaklar.
Girdi kontrolünden üretimin her aşamasına kadar süreç fabrika laboratuvarındaki cihazlarla takip ediliyor. Hurdanın eritilerek çelik yapılması, çevreye ve insana zarar vermeden ekonomiye geri kazandırılması çok önemli bir geri dönüşümü gerçekleştiriyor. Devasa makineler, potalarda yatan kızgın çelik ve üretimin her adımı bu merkeze bağlı. Cihazlardan alınan ve bilgisayarlara aktarılan veriler fabrikadaki tüm süreçleri bu ekranlara taşıyor.
Ark ocaklarına hurdayla şarj edilmesi ve orada ark ocağının kapandıktan sonra hurdanın yüksek sıcaklığa, ani yüksek sıcaklığa maruz kalmasındaki yüksek ses, yüksek patlamalar bizi sanki yanardağın ağzındaymış gibi hissettirdi.
Yani burada bulunduğum süre boyunca beni en çok etkileyen meslek abilerimizin, meslek büyüklerimizin bize olan yaklaşımları oldu. Hem öğrettiği bilgilerle hem misafirperverliğiyle, yani bizi karşılama biçimiyle bizi çok etkilediler.
Bir yandan laboratuvarda süreç denetimi yapılırken, diğer yandan tesisin geniş üretim sahasında kor haldeki çelik nehirleri akmaya devam ediyor. Çeşmelerden dökülen sıvı haldeki çelik binlerce derece sıcaklıkta. Akışkan çelik kare kütükler haline getirileceği kalıplara alındı. Artık ateşten çeliğin suyla terbiye edilme zamanı.
Çeliğin sertleştirilme işlemi, insanlığın bildiği ve uyguladığı en eski tekniklerden biri. Biga'daki tesiste bu işlem atadan kalma bir ruhla ama en modern şekliyle uygulanıyor. Eski bir inanışa göre çeliğin sertleştirme esnasında içine su aldığına inanılır ama malzeme bilimi sertleşmenin çeliğin kristal yapısındaki değişiklikten kaynaklandığını söylemekte. Bu tür bilimsel gerçekler bundan sonra Oraz, Murat ve Rahim için hayatlarının bir parçası haline gelecek. Fabrikada yaşadıkları tecrübe ise onlara yol gösterecek.
Şimdi çelik üretmek zor bir iştir. Ağır bir sanayidir. Öncelikle iş güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Çelik üretirken çevreye ne kadar duyarlı olmaları gerektiğini öğrendiler. Çelik üretirken sıcaktan korkmamaları, ateşin kendilerine zarar vermeyeceğini öğrendiler.
Çeliğe su verme işlemiyle birlikte kızgın çelik düzleştirilip kesiliyor. Üretim bandı boyunca akan çeliğin üzerinde oluşan şekillerse toprak altında geçmiş binlerce yılın bıraktığı hayat damarları gibi izler bırakmış. Deniz suyundan içme suyu üretmek bile çok masraflı bir işlemken, fabrikada kullanılan su denizden sağlanıyor ve arıtma tesislerinde arıtıldıktan sonra tekrar üretime kazandırılıyor. Sürdürülebilirlik ve doğal kaynak yönetimi çerçevesinde yeraltı suyu kullanımına son verilmiş. Tesislerde ihtiyaç duyulan bütün içme ve kullanma suyu ileri teknolojilerle denizden tatlı su elde eden tesislerden geliyor. Üretim için kullanılan sular ısınmada ya da termik santralde olduğu gibi buhar kanalında tutulmakta. Tatlı suların deniz suyuyla soğutulması sağlandığında 22 derece sıcaklığa ulaşan deniz suyu tekrar ait olduğu yere geri dönüyor. Günümüzde üretim kadar bu üretimin çevreyle dost bir teknolojiye sahip olması da önemli. Biga'daki fabrika bir yandan çelik gibi ağır metal üretimi gerçekleştirirken, diğer yandan bunu çevreye sıfır zararla yapmayı başarmış. Bunun en somut kanıtı fabrikanın tam ortasına kurulmuş balık havuzu.
Çelikhanelerde kullanılan deniz suyu balıklar için ideal sıcaklıkta. Ağır metallerin arasından süzülen suyun ne kadar sağlıklı olduğunu önce gerçek sahipleri test ediyor.
Arkadaşlar, ne iş yapıyorsak yapıyor olalım, öncelikle doğaya karşı saygılı olmak zorundayız.
Evet.
Fabrikanın ortasında levrek ve çupra gibi deniz balıkları üretiyoruz. Bu bizim çevreye sıfır zararla çelik ürettiğimizin en büyük ispatıdır. Gibi kurumumuz Türkiye'nin en büyük 10 şirketinden biridir. Sürekli büyüyen, gelişen, üretim ve yatırım için mücadele eden bir şirkettir. Böyle bir şirkette çalışmak hem yönetici olarak hem metalürji mühendisi olarak çok büyük bir onurdur.
Eyüp genç meslektaşlarıyla birlikte üretim sürecinin son aşamalarını kontrol etmek için haddehanelerde. Çeliklerin kızgın biçimde aktığı bu bölümde hızları 80 metre bölü saniyeye kadar çıkabiliyor. Yıllık 3,5 milyon ton kapasiteli 3 haddehanede 24 saat esasına göre üretim yapılıyor. Makineler en kaliteli çeliği sağlamak için durmadan çalışıyor. Çelik kütükler daha ince yapılara, hatta makinelerle otomatik olarak rulo haline gelmiş çelik tellere çevrilerek sevk edilebilecek hale getiriliyor. Aynı anda ve yüksek tonajda 5 farklı ebatta mamul üretiliyor.
Kalite kontrolü çalışmanın sonuçlarını görmek için önemli bir aşama. Son mamul laboratuvarları, metalürji mühendislerinin ortaya çıkan ürünü göreceği, Avrupa'nın en gelişmiş ve en yeni teknolojileriyle donatılmış test cihazlarına sahip.
Arkadaşlar, Türkiye deprem bölgesi. Allah korusun hiçbirimiz deprem olsun istemeyiz. Evet. Bu gördüğünüz cihaz depreme 30-40 sene dayanıklılığı test ediyor. Bizim metalürji mühendisi olarak görevimiz depreme dayanıklı çelik üretmek.
Okula döndüğümüzde artık bundan sonra yani hocaların karşısına daha rahat çıkabileceğimizi umuyorum. Çok daha güzel sorular sorabileceğimizi umuyorum. Çünkü 3 günlük gezide biz çelik üretiminin, oradaki sıcaklığın ne olduğunu çok iyi anladık.
Çeliğin üretimini bu kadar güzel öğreneceğimi hiç düşünmüyordum. Yani metalürjiyi gerçekten ben yani çok iyi bilmiyormuşum. Geldim şimdi buradan çıkınca yani şöyle düşünüyordum. Şimdi gitsem bir fabrikada gerçekten bir çelik bir şefi, çelik üretim şefi olabilirim diye yani düşüncem var. Çünkü çok ince şeyleri bilmesem de yani tam hurdadan çıkış anına kadar ben çok şey öğrendim yani burada.
Üretiminin büyük bir kısmını yurt dışına ihraç eden fabrika, bu ileri teknoloji ve üstün kalite anlayışıyla Türkiye'nin modern dünyaya entegrasyonunda öncü ve lider kuruluş olarak önemli bir rol üstleniyor. Tesisin içinde başka bir dünya karşılıyor genç mühendis adaylarını. Baharla çiçeklenmiş bu bahçeler, sanayi, tarım ve hayvancılığın iç içe başarıyla uygulanabileceğinin kanıtı. Kurulan bu bahçelerde bir yandan meyvecilik ve tarım yapılıyor, diğer yandan hayvancılık. Üstelik bütün bu faaliyetin üretim tesisleriyle yan yana yürütülmesi, işletmenin çevreye sıfır zarar ilkesinin somut kanıtı.
Oraz Murat ve Rahim bu benzersiz tecrübeyi yaşarken hayatlarının sonuna kadar onları izleyecek anılarla buradan ayrılacaklar. Kendi ülkelerindeki genç meslektaşlarına aktaracakları benzersiz deneyimlerle. Konutlar, eşyalar, otomobiller ve daha nicesinin temeli çelik. Dev makineler, vinçler, gemiler ve ocaklar. Yüzlerce ton ağırlığında, binlerce derece sıcaklıkta yapılan tüm üretim aslında insan için ve yaşama dair ne varsa bu küçük kıyı kentinde bir arada.
Çok çalışmak gerekiyor. İlk zamanlar çok mücadele etmek gerekiyor. Aileden feragat edilecekmiş gibi bir his uyandırıyor. Fakat üretmenin tadını aldıkça aileyle çeliği beraber götürmeyi öğreniyorsunuz.
Üretmenin doyumsuz keyfine Anadolu insanının sıcaklığı ve aile huzuru ekleniyor. Mühendislik üretim kadar hayatı da paylaşmak demek. Üstelik onca zahmetli günün sonunda paylaşılan bir küçük tebessüm kocaman bir mutluluğa dönüşüyor. Baharın bu sıcak günü çeliğin kor rengini alırken Marmara kıyısındaki bu fabrika büyüyen Türkiye'nin silüeti gibi denizden ufka doğru uzanıyor.